Kendisinin cansız bedenine su içerisinde ulaştılar. Bölgede arama çalışma faaliyetleri halen daha Mürsel Meracıoğlu'nu bulmak için devam ediyor. Az önce gölün karşı kısmındaki bir noktaya yoğunlaşılmıştı çalışmalar. Çünkü o bölgede yaklaşık yarım saat önce bir iş yeleği bulunmuştu. Şirkete ait iş yeleğiydi bu. O yüzden botlar ve dalgıçlar o bölgeye yönlendirilmişlerdi. Bu bölgede yine aynı zamanda Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Fizik Mühendisliği Bölümü'ne ait manyetometre ile de arama yapılıyordu. Ve işte o noktada, yoğunlaşılan noktada Filiz Soydan Çiçek'in cansız bedenine maalesef ki ulaşıldı. Şu anda ekipler bölgedeler. Filiz Soydan Çiçek'in cesedini alarak bu tarafa getirecekler. Ambulans da bu bölgeye geldi. Tabii bu acılı haberi duyan aileleri sinir krizi geçirdi. Sağlık ekipleri onlara da müdahale ettiler. Dediğimiz gibi çalışmalar halen daha devam ediyor. Mürsel Meracıoğlu'nu aramak için Tekirdağ'dan bir cihaz getirildi bölgeye. Tekirdağ'dan dip sonar görüntüleme cihazı getirildi. Gölün dibi görüntülenecek 3 boyutlu bir şekilde. Yine havadan da dronlarla çalışmalar yürütülüyor. Dediğimiz gibi bölgede ciddi bir hareketlilik var. Çünkü Filiz Soydan Çiçek'in cansız bedenine ulaşıldı ve botlar sayesinde işte bu kıyıya getirilecek birazdan. Ambulansa alınarak Ayvacık Devlet Hastanesi morguna kaldırılacak. Çalışmalar aralıksız olarak devam ediyor. Dün sabah başlamıştı çalışmalar ilk ihbardan sonra. Bu gece boyunca bölgede şiddetli kar yağışı söz konusuydu ve havanın karanlık olmasından dolayı da bir süreliğine ara verilmişti çalışmalara. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte çalışmalar yeniden başlamıştı. Bölgeye Çanakkale Valisi İlhami Aktaş gelmişti. Yine Ayvacık Kaymakamı Cevat Çelik bölgeden adeta hiç ayrılmadı diyebiliriz. Kendisi sürekli burada koordineyi sağlıyor. Birçok ekip burada AFAD, UMKE, sağlık ekipleri, jandarma, Çanakkale Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis dalgıçları Ayvalık'tan ve İzmir'den yine Sahil Güvenlik Grup Komutanlığı'na ait dalgıçlar gelmişti bu bölgeye. Arama çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Dün sabah saatlerinde Ayvacık'tan yola çıkarak Kırcalar Köyü'ndeki rüzgar santraline ulaşmak için yola çıkmıştı Mürsel Meracıoğlu ve Filiz Soydan Çiçek. Ancak işte bu bölgeye geldiklerinde stabilize bir yol burası. Ana yolu kullanmak yerine kestirme olan bu stabilize yolu kullanmak istemişlerdi. Ancak bölgedeki şiddetli yağış nedeniyle Ayvacık Barajı göletinin su debisinin yükselmesinden dolayı araçları suya kapılmıştı ve sürüklenerek gölet içerisine gitmişlerdi. Bu sırada Filiz Soydan Çiçek'in 112 acil çağrı merkezine arayarak yardım talebinde bulunmuştu. Hemen anında bölgedeki ekipler buraya gelmişlerdi. Dünden bu yana arama çalışmaları devam ediyor. Tekrarlamakta fayda var. Filiz Soydan Çiçek'in cansız bedenine ulaşıldı.